Çeşitli hisseler üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulle sürdürün. Bu arada Telegram ve X hesaplarımızın linki açıklamalar kısmında var. Sizler de videonun altındaki linklerden hem Telegram'dan hem de Twitter'dan bizi takip ediniz lütfen diyelim. Yine tabi videoyu beğenmeyi, altına yorum yapmayı, hype puanı vermeyi, kanala abone olmayı da unutmayalım. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bunları gerçekleştiren herkese diyebilirim. Son işlem gününde yine endekste hafif bir çekilme vardı. Endeksteki hareketler normal genel olarak, yani pek bir farklılık yok işin doğrusu. Önceki videolarda konuştuğumuzun da dışında zaten çok böyle farklı bir durum yani velhasıl söz konusu da değil diyebiliriz. Yani bir geri çekilmeler olabilecek olsa da endekste ben 14.000'in altına düşeceğimizi pek zannetmiyorum açıkçası. Buralarda biraz takılır diye de ifade edelim. Zaman zaman dur kalk yapa yapa yeni yükselişler ve rekorlar kaydetmeye ilerleyen haftalarda ve aylarda devam etmesi beklentisi yüksek. Bakalım dediğim gibi bizler de ne olacağını göreceğiz. Tüpraş tarafına şöyle bir göz atacak olursak ne var ne yok tarzında. Şunu da kapatalım ki. Tüpraş'ta yine bir çekilme hareketi gerçekleştirdi. Ben önceki videolarda da ifade ettim. Tüpraş'ın aslında şu an bulunması gerektiği noktalar biraz daha bir tık daha tabii düşük pozisyonlar. Yani ortalama aşağı yukarı bir 195 200 aralığına bir çekilmesi lazım aslında Tüpraş'ın. Ama endeks genelinde hani sürekli gerçekleşen bu yukarı hareketler tabii Tüpraş'taki satışları da minimal düzeyde tuttu sürekli. Ama dediğim gibi yani bir 195-200 aralığına aslında çekilme noktasında Tüpraş'ın şeyi var. Böyle bir geri çekilme eğilimi genel anlamda var yani, sözün özü diyelim. Aynı şekilde buradaki genel geri çekilmeleri tabii ki kesin yapacak diye bir şey yok. Çünkü endeks geneli aslında oldukça nasıl desem, yani endeks geneli ilerlediği için takdir edersiniz ki Tüpraş'ta da bu sefer ne oluyor? Burada da bir pozitiflik oluyor. Ama yine de en iyi ihtimalle bile endeks yukarı giderken Tüpraş'ta şöyle ufaktan bir şey olabilir. Ufaktan bir Olduğu gibi 195-200'e kadar çekilmese bile endeksle paralel aynı anda yükselmez. Ama bunu bir süre gerçekleştirir. Yani önümüzdeki birkaç hafta diyeyim gerçekleştirir. Ondan sonra bir yerden dönüşü yapar. Ondan sonra çok daha sert yükselir. Öyle söyleyeyim. Yani kısa vadede ufaktan bir durgunluk, durağanlık. Ondan sonra endeksin de hayli üzerinde bir performans verebilir Tüpraş. Böyle de bir durum var yani. Zaten önceki videolarda da konuştuk biliyorsunuz hani buradaki meseleyi. Tüpraş en son bilançoda açıklamıştı malumunuz. Şimdi bilançosu doğrultusunda işte bedelsiz şeyi falan da açıklandı. Bedelsiz potansiyeli falan da açıklandı. Aslında bedelsiz potansiyeli çok önemli değil. Çünkü bundan sonraki vereceği bedelsiz hani aşağı muhtemelen %1900 veya %2000 falan olacaktır. Çünkü en son o kadar sermaye artırdı ya. Yani hani o minvalde bir sermaye artırımı gördük. O yüzden ben bu saatten sonra tutup da yani buradaki böyle ek bir şey olacağını falan zannetmiyorum. Onu da söyleyeyim. %18.797'lik bir bedelsiz potansiyeli görüyoruz burada. Dediğim gibi hani bunu vereceği bedelsiz de tutup da bunu kullanacak mıdır? Hayır, kullanmayacaktır. Dolayısıyla bunu verecek gibi düşünmemek gerekiyor. Ama yine şöyle genel durumu değerlendirdiğimiz zaman buradaki artış öz kaynaklardaki artıştan da ana hatlarıyla kaynaklandığını ifade etmiş ve hatırlatmış olalım tekrardan. Tüpraş'ta iyi bir, hani olumlu bir süreç gördük son bilançoyla birlikte. Tabi karışık denebilecek veriler vardı ama pek çok tarafa göre de olumlu yani işin doğrusu. Toparlayacak olursak Tüpraş tarafında kısa vadeli bir durgunluk olabilir. Ama bu arada 2026'daki genel performansı aynı zamanda bilanço bazlı performansının da takdir edersiniz ki 2025'in üzerinde olması bekleniyor. Onu da söyleyeyim yani tekrardan. Sasa'da bu arada Sasa'nın da biliyorsunuz bilanço meselesini konuşacağız. Yani bir kar zarar tablosunda açıklanmaları oldu. Ve bedelsiz potansiyeli olarak en son %215'ti. Tabii şu an değişmiştir. Yani son hesaplanan buydu. Şu an değişti. Yeni hesaplanan olduğunda da hesaplandığında da daha doğrusu şey yapacağız. Yine ne yaparız? Üzerine konuşuruz diyelim. Ancak bunu verecek midir? Ben daha önce de söyledim. Yani ben bedelsiz vermelerini bekliyorum. Vereceklerini düşünüyorum. Tekrar ediyorum, bu gerekli olduğu için değil. Bedelsiz vermeseler daha iyi olur ama gereksiz de olsa vereceklerini düşünüyorum. Hani buradaki benim şeyim bu.
Aslında beklentim bu. Vermeseler daha mı iyi? Evet, vermeseler daha iyi. Çünkü gerek yok. Ama tarihinden bu yana sebebini anlayamadığım bir şekilde 2025 hariç her sene neredeyse ısrarla, hiç gerek olmamasına rağmen büyük bir ısrarla adamlar bedelsiz veriyor. Yani gerek yok ama veriyor adam işte. Niye biz de bilmiyoruz. Her neyse ya böyle bir durum var. Bakalım tabii dediğim gibi ne olup ne biteceğini göreceğiz. Genel Sasa'nın durumuna bakacak olursak da en son fiyatlarında belli bir artış trendi yakalamıştı. Ondan sonra tekrardan düştü. Ha, yeni işlem gününde ne olur? Onu da bekleyip görmek gerekiyor. Kesin hani şöyle hareket olur böyle olur demek yanlış. Fakat son yaşanan geri çekilmenin içerisinde tahmin edebileceğiniz üzere sizin de bu açıklanan kar zarar tablosundaki negatifliğin sebebi yüksek. Şimdi kimisi yaşanan düşüşle alakalı veya önümüzdeki günlerde olası yaşanabilecek düşüşle alakalı şey diyebilir. Ya işte kötü açıklandı, o yüzden düştü. Abicim bak ben zaten şunu söylüyorum. Zaten bilançonun doğru düzgün böyle çok yüksek böyle çok matah bir şey olarak açıklanması zaten beklenmiyor. Zaten beklenmiyor yani. O anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla takdir ederseniz ki genel performansın negatifliği hisseye de yansıyor. Yani ortam şu anda zaten böyle şey değil. Aman Allah'ım her şeye para akıyor. Her şeye para mara akmıyor. Yani para daha seçici şeylere akıyor. İlerleyen vakitlerde tabii bunlara da akacak ama şu an değil diyorum. O yüzden bu bilanço biraz daha negatif açıklanmasaydı bile bir başka bahaneyle biz yine Sasa'nın düşüşünü görecektik zaten. Önceki videolarda benim <clears throat> anlatmaya çalıştığım şey buydu. Sasa bir şekilde çekilir diye ifade ederken ve şu anda Sasa'nın dönemi değil diye ifade ederken. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.